İbn Haldun Üniversitesi deprem bölgesindeki lise öğrencilerine yönelik Yaz Spor Okulu ve YKS kampı düzenlenen törenle sona erdi. Törene İbn Haldun Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Atilla Arkan, Genel Sekreter Sebahattin Belik, Genel Sekreter Yardımcısı Kemal Sarı, öğrenciler ve öğretmenler katılım gösterdi.
Açıkçası eve gideceğim için mutluyum ama aynı zamanda biraz daha olsa kalırım gibi hissediyorum.
Törende konuşma yapan Rektör Atilla Arkan, gençlerin bu ülkenin aydınlık geleceği için önemli olduklarını vurguladı.
Olumlu ve olumsuzu görüp geleceğe hazırlayabilenler tarihe yön verirler. Dolayısıyla bizim Mütevelli Eğitimi Sosyal Bilimler Üniversitesi bundan dolayı kurmuş ve dikkat edeceğiniz gibi burada bir birikimle beraber biz ülkemizin ve tarihin akışına dair bir çabada bulunuyoruz, bir dokunuşta bulunuyoruz ve onun için sizi önemsiyoruz. Çünkü sizler de bizim gözümüzde geleceğin başarılı sosyal bilimcilerisiniz.
Genel Sekreter Kemal Sarı ise öğrencilere ufuk olma ve rehberlik yapmak için bu kampı düzenlediklerini vurguladı.
Bundan sonra hedef belirleme ve hedefe yürüme sizde. Azim sizde olacak. Biz bunu yaparken ne amaçla yaptık? Geleceğimiz olan gençlerin elinden tutup onlara ufuk olmak için yaptık. Batı kültüründe insan insanın kurdudur, ayağını kaydırır. Doğu kültüründe, bizim kadim kültürde insan insanın ufkudur. Biz size ufuk olmaya, rehber olmaya, önder olmaya geldik. Ben inanıyorum ki Türkiye'nin aydınlık geleceği de sizler olacaksınız.
Öğrenciler törende duygu dolu anlar yaşadı.
Öncelikle çok fazla özlem hissediyorum. Ama burayı çok özleyeceğim. Buradan gideceğimiz için çok üzgünüm. Buradaki herkese çok teşekkür ediyorum. Yani bize çok fazla yardımcı oldular. Hedef belirlememize yardımcı oldular. Öncelikle yani en çok bize o katkı sağladı. Ve buradaki herkese tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız İbn Haldun.
Biraz üzüntülüyüm, biraz buruğum ama genel olarak da mutluyum. Bir son olması bittiği anlamına gelmez, bir başarmışlığın sonucudur bu. Başardık diye düşünüyoruz hep birlikte. Sizler, diğer öğrenci arkadaşlara filan. Kısa bir sürede oldu ama başardık gibime geliyor. Umarım başka bir şekilde, başka vesilelerle buluşuruz. Ben çok mutlu oldum. Umarım öğrenci arkadaşlar da memnun kalmışlardır.
Hüzün ve sevincin bir arada olduğu tören öğrencilere sertifikalarının verilmesiyle son buldu.